İsmim Emre, soyadım Sessiz. Doğma büyüme İstanbul, aslen Erzurumluyum. Dört kardeş, e, dört kardeşiz, dördümüz de erkeğiz. İstanbul'da doğdum. İstanbul Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümü mezunuyum. Aynı zamanda da üniversiteyi okurken ikinci üniversite olarak da ilahiyat okudum. Daha sonrasında da e, pedagojik formasyon eğitimini aldım. Akabinde de yüksek lisansımı yaptım. Doktoraya hazırlık aşamasındayken on beş Temmuz hadisesi oldu. Ee, ve o benim için bir artık hayatımda bir milat gibi bir şey oldu. Bütün bütün hayatımı değiştirdi. Nasıl ki toplum, siyaset, ekonomi her anlamda on beş Temmuz bir değişikliğe sebep olduysa, siyasal anlamda ülkemizin geleceğini değiştiren bir hadise olduysa, benim de e, hayatımda e, şahsi olarak da değişikliklere sebep oldu. Özellikle de sağlık açısından çok değişikliklere sebep oldu. on beş Temmuz gecesi ben o zaman tabii ben kendim İmam Hatiplik yapıyorum. İstanbul'da Beyoğlu, Taksim'de yapıyorum. Bunun dışında başka tabii yaptığımız çalışmalar da var, işler de var. on beş Temmuz gecesi bir camide yine görevliydim. Cami cemaatimizden bir abimizle birlikte hat sanatı ile ilgili eserleri inceliyorduk. Eserleri inceledikten sonra o sırada bu abimizin e, telefonuna, cemaatimizden bir abimizin e, telefonuna e, oğlundan bir çağrı geldi. Baba, dışarıda tanklar geziyormuş, havada uçaklar uçuyormuş, helikopterler uçuyormuş. Sen neredesin? Oğlum, ben camideyim. Hoca ile birlikteyim. Baba sakın ha dışarıya çıkma. Tehlikeli şeyler oluyor. Ne oluyor bilmiyoruz. Camideyken e, bu abimizle bu konuşmayı ben görünce telefonu kapattı. Ben o an zaten dedim. Eyvah dedim, herhalde dedim darbe oluyor. Çünkü tanklardan bahsediyor, uçaklardan bahsediyor, helikopterden, helikopterden bahsediyor. Bu hainler dedim, herhalde dedim darbe yapıyorlar. Öyle dedim. Hemen dedim sosyal medyaya gireyim. Sosyal medyadan, Facebook'tan bakayım dedim. Baktım ki dostlarımız, arkadaşlarımız darbe diyorlar, yazıyorlar. Ee, ve ben birkaç dakika daha camide kaldıktan sonra, orada işlerimizi hallettikten sonra çıktım ben, eve geldim. Ev yakın. Evdeyken e, internetten bir kanal açayım dedim. İlk önce T R T'yi açayım dedim. Çünkü e, medya darbeyi engelleyecek olan yerdir diye düşünüyorum. Orayı merak ediyorum.
E, yasama, yürütme, yargı derler. Ama dördüncü en büyük güç aslında medyadır. Yani şu an sizin yaptığınız şey. Bu çok önemli bir hizmet, çok büyük bir başarı ve darbelere dur diyecek olan bir hizmet bu. T R T'yi açtım, bir baktım e, oradaki sunucu bir konuşma yapıyor ama ben anlayamıyorum bu ne diyor der gibi dinliyorum. Sanki bana başka bir dil gibi geliyor. Tijen Karac adlı o sunucu hanımefendi meğer darbe metnini okuyormuş. Ben o an şaşırdım kaldım, dedim bu ne yapıyor, ne ediyor, bu ne okuyor? Ve o an artık dedim ki eyvah dedim, darbe hakikaten olmuş yani. Öyle dedim. Ama dedim ki Emre bir dakika sabırlı ol. Başka bir tane daha bir kanalı aç. Hemen ikinci başka bir kanalı açtım. Baktım orayı ele geçirememişler. yüzde elli yüzde elli oldum ben. Biraz sevindim. Tamam dedim. Emre bir tane daha aç. Bir tane daha açtım. Üçüncü bir kanalı. Baktım orayı da ele geçirememişler. Dedim ki Allah'ın izniyle başaramayacaklar dedim. Çünkü medyayı tamamen ele geçirememişler. Halkın gözü kulağı medyadır. Ona göre hareket edecek dedim. Ve daha sonrasında Cumhurbaşkanımızın daveti, sokağa daveti. Bizim binadaki arkadaşlarımız da çıkmışlar. Ben de onlarla birlikte dışarıya çıktım. İlk önce AK Parti İl Başkanlığı'nın önüne gidelim dedik. Fakat yollar kapatılmış. Ardından da baktık ki gidemedik. Beyoğlu İlçe Başkanlığı önüne gidelim. Öyle dedik. Orada bir kalabalık yok, bir hareketlilik yok. Ee, tabii insan o anki psikolojiyle tam olarak ne yapacağını kestiremiyor. Her şeyi anlamayabiliyor. Duygusal hareket ediyor. Biz o kalabalık oradayken bir tane kulakları küpeli, suratında, boynunda dövmesi olan, bacaklarına kadar dövmesi olan bir adam, bir vatandaş geldi. Ve dedi ki siz ne yapıyorsunuz burada dedi. Ben dedim darbe olmuş, sokaktayız. Dedi ben de sokaktayım. Siz duymadınız mı dedi. Cumhurbaşkanımız ne dedi? Meydanlara çıkın dedi. Siz ne yapmışsınız? Buraya gelmişsiniz dedi. Bölük pörçük olmayın dedi. Gidin dedi meydana çıkın. Ben de Taksim meydana gidiyorum dedi. İsterseniz gelirsiniz, isterseniz gelmezsiniz dedi. Allah Allah dedim ya. Ben burada hani bir ayrım yapmak için söylemiyorum. Ama insanları sadece simalarına göre değerlendirmemek lazım. Ve şu can alıcı cümleyi kullandı. Ben de dedi C H P'liyim, simama bakıp da aldanmayın dedi. Ben vatan sevdalısıyım. Bu gece ölüm kalım meselesi dedi. Ben o an tüylerim diken diken oldu böyle. Ve oradaki arkadaşlarımızla birlikte İstiklal Caddesi'ne çıktık. Ağa Camii'nin önüne geldik. Orada baktım bir kalabalık güruh daha geliyor. Tekbirler getirerek bağıra bağıra. O sırada salalar okunmaya başlandı. Baktım oradaki birkaç esnaf bunlar ve birkaç kadın salalar okununca kızmaya başladılar. Rahatsız oluyorlar. Tepki gösteriyorlar. Ben anlam veremedim o an. Şaşırdım. Oradaki kadınlara içimizdeki kadınlar saldırdı ve dağıttılar onları. Ardından da e, tabii bu insanlar şu an hepsi hapiste değil. Bu tepki gösterenler şunlar bunlar.
O esnaflardan olsun, o kadınlar olsun. Ne yapıyorlar şu an sosyal medyada? Algı yönetimi yapıyorlar. Yok, yok tiyatro, yok kontrollü darbe, yok işte senaryo ve bu söylemlerin ilk birinci ağzı Fethullah Gülen'di. Bunu ilk söyleyen oydu. Ondan sonra bu siyasal olarak kürsülere geçti. Sonra halkın ağzına geçmeye başladı. Halbuki zehir gibi bir darbe, daha da ötesinde bir işgal girişimiydi bu. Bilmeyen insanlar bunu bilmediği için veyahut da bildiği halde birilerine ajanlık yapmak için ya da abisi kardeşi hapiste olduğu için, nasırlarına basıldığı için hala bu söylemi Türkiye'nin aleyhine de olsa kullanıyorlar maalesef. Üzücü, bu üzücü, çok üzücü bir şey. Biz on beş Temmuz gazileri olarak gazilerimizin siyasallaşmamasını bir partinin değil, bu vatanın, bu bayrağın gazisi olduğunu düşünüyoruz. Çünkü biz o gece düşen bayrağı tutup kaldırdık ve tekrar ordumuza, devletimize teslim ettik. Ve bundan sonrasında da yine eğer yine Allah korusun böyle bir şey olursa elimizden geleni yine inşallah yaparız. Bu can, bu can, bu tende olduğu müddetçe bütün millet Allah'ın izniyle böyle düşünür. Sonra Taksim Meydan'a doğru geldik. Taksim Meydan'da ben bir baktım ki tırnak içerisinde bunu söylüyorum anlaşılsın diye üniformalı teröristleri gördük. O üniformalar bizim üniformalarımız ama içindeki bedenler bizim değildi. Onlar başkalarına aitti. Çünkü benim askerim kendi vatandaşına kurşun sıkmaz. Benim askerim kolay kolay kaçmaz. Benim askerim kolay kolay teslim olmaz. Bunlar hem sıktılar hem de sonradan teslim oldular. Benim askerim bu değil. Bunlar mankurt. Zihinleri yıkanmış değil, zihinleri kirlenmiş, kalpleri kirlenmiş insanlar. Ve ben o an baktım ki evet dedim, Emre darbe olmuş. Yani bunlar buraya gelmişler, bu anıtın dibine girmişler. Ben geldiğim sırada artık anıtın dibindeydiler. Taksim anıtının dibindeydiler. Daha evvelden anıtın çevresindeymişler. Halk baskı yapa yapa anıtın dibine kadar gelmişler. Sırtlarını anıta yaslamışlar. Biz hoca arkadaşlarımızla, diğer dostlarımızla bunlara bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Bakın, yaptığınız bir darbedir. Yaptığınız hukuki değildir. Onlar diyor ki işte bizim komutanımız böyle emretti. Biz de diyoruz ki bakın sizin başkomutanınız Cumhurbaşkanıdır. Anayasaya göre bu böyledir. Bakın Cumhurbaşkanımız da diyor ki böyle böyle. Yapmayın etmeyin. Bu bir e, illegal harekettir diyor. Dinlemiyorlar. Yani her şeyi bile bile yapıyorlar. Her şeyi bile bile planlı bir şekilde. Ve öyle ki o silahlarını dahi kendi üzerlerine zimmetli olmayan silahlarıyla gelmişler. Yani teslim olduğu zaman da bu şekilde teslim oldular. Biz yaklaşık iki buçuk civarına kadar bunlara yalvardık. O kalabalığın içerisinde birkaç defa e, koridor açtık. Ta ki hani teslim olsunlar, çıkıp gitsinler. Biz ne kadar onlara şefkatliysek onlar da daha fazlası bize hunharca intikamla muamele ettiler. Daha sonrasında işte iki buçuk civarında ben onları uyarıyorum, ikaz ediyorum, söylüyorum. Ee, yok, olmuyor.
Anlayış e, kapasiteleri ya yok ya da kapatmışlar, algaçlarını kapatmışlar. İki buçuk civarında Harbiye tarafından kurşun sesleri geldi. Yani bizim arkamızdan, ben Harbiye tarafındaydım o sırada, anıtın öbür tarafındaydım. O kurşun sesleri gelince halk birden o tarafa doğru koşmaya başladı. Kurşun sesinin olduğu yere. üç dört adım atar atmaz benim aklıma şu geldi. Eyvah dedim Emre. Biraz önce biz arkadaki bu askerlerle biz temas halindeydik. Silahlarını bize indirme imkanları yoktu. Ama şimdi artık silahlarını indirme imkanları var. Yoksa dedim aklımıza gelen başımıza mı gelecek? Öyle dedim. Öbür tarafında hemen hızlıca şunu düşündü. Emre dedim olsun, sen zaten buraya ölmeye gelmedin mi? Sen evden çıkarken eşinle helalleşmedin mi? iki üç haftası doğumuna kalmış olan eşini evde bırakmadın mı? Çocukluğundan beri sen Allah'ım şu bayraktaki kırmızı benim şehidimin, gazimin kanıdır. Benim de hissem yok mu demedin mi? Al işte fırsat, şehadet günüdür bugün dedim. O an fırsat bu fırsat. Gelmiştim. O meydandaydım artık. Baktım ki silahlar bize doğru çevrilmiş. Etrafımdaki insanlara sıkıyor. Ben bunu görünce zaten artık nevrim şaştı yani. Kan beynime sıçradı. O an bir şeyler yapmam lazım diyerek etrafımdaki insanlara bakıyorum. Bu saniyelik bir hadise, birkaç saniyelik bir hadise. Baktım çevredeki insanların bir kısmı etrafa kaçmaya başladılar mecburen. Ben dedim ki en azından birkaç kişiyi daha kurtarabilirsem ne mutlu bana. Öyle dedim ve o anıtın dibindeki askere doğru koşmaya başladım. Ta ki elinden silahı alayım diye. O mücadele esnasında o silahı bana doğrultamadığı için silahı bacaklarıma doğru doğrultmuş. Ve bacaklarıma doğru sıkıyor, benim haberim yok. Farkında değilim. Sıcak olduğu için farkında değilim. Ben ona bağırıyorum. Avazım çıktığı kadar bağırıyorum. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Yani bu vatan için bu kurşun sıkılır mı gibi öyle bağırıyorum. Bu insanlara vurma. Halbuki bana sıkıyor. Benim haberim yok. Ve e, baktım ki elini bu tarafa doğru götürdü. Ben dedim herhalde beylik silahını çıkaracak. Kafadan sıkacak. Emre dedim biraz kenara çekil. Birkaç dakika sonra yine devam edersin. Öyle dedim kendi kendime. Ve anıttan üç dört adım atarak kaçmaya çalıştım. Uzaklaşmaya çalıştım. Ama o sırada baktım ki benim ayaklarım boşluğa basıyor. Yani sanki böyle bir e, havada böyle uçuyormuşum gibi yani. Ayaklarımı hissetmiyorum. Ve onu düşünmemle zaten yere kafamın üzerine güm diye yapışmam bir oldu. Adam meğer sıkmış, ben bacaklarımı hissetmiyormuşum. Çok şiddetli bir şekilde yere yapıştım. Düşer düşmez bana iki tane yabancı gazeteci müdahale etti. Hemen kemerlerle bağladılar iki bacağımdan ve göğsümden de yine iki tane parça girmiş. Ben orada birden üşümeye başladım. Titremeye başladım. Gözlerim açmaya çalıştım ama etrafı göremiyorum. Flu bir hava. İnsanlarda sadece şöyle bir ses duyuyorum. Adamı vurdunuz, adamı vurdunuz lan diye. Bu şekilde bir bağırtı. Ben de zannediyorum ki başkasını vurmuşlar. Tabii ben hat sanatıyla da uğraştığım için bir yandan o anki can havliyle böyle kalktım. Dedim ki demek ki herhalde ben vuruldum bir yandan da. İlk baktığım yerlerde ellerim oldu. <laughs> Dedim ki yani ellerime bir şey oldu mu? Ellerime bir şey olmadıysa gerisi önemli değil. O an öyle düşündüm. O anki psikolojiyle. Halbuki yani belki de ölüyorum yani o an.
Ama şuur yerinde değil, o bilinç altı demek ki devreye girdi. Ondan sonrasını tam hatırlamıyorum. Beni ambulansa atmışlar. O gazeteciler bana ilk onlar müdahaleyi yaptılar. İngilizmişler bunlar hem de. Sürekli Taksim Meydanı'nda bunlar dolaşırlar. Böyle gezerler. Benim canımı orada acıtan neydi biliyor musunuz? Benim üniformamı giymiş, peygamber ocağı dediğim benim ordumdaki bu asker kalkıyor, bana kurşun sıkıyor. Bana silah doğrultuyor. Beni korumakla mükellef olan benim ordum bana o gün saldırıyor. Yani millete saldırıyor. Ama elin yabancısı geliyor sana müdahale ediyor. Yardımcı oluyor. Şimdi bu FETÖ'cü dediğimiz bu insanlar eşleri, çocukları, o üzülen, öbür taraftan da birilerine saldıran, devletçilik yapmak yerine haklarımızı arıyoruz deyip ihanet boyutuna işi taşıyan, hepsini kastetmiyorum, bir boyutunu kastediyorum, bir kısmını kastediyorum. Üzülerek bunu da söylüyorum. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gibi benim kızım Fatıma dahi olsa ben acımam diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Acımam. Şimdi biz bunu söyleyemiyoruz işte, biz bunu yapamıyoruz. Şimdi bu insanlar ne yapıyorlar? Bize maalesef kurşun sıkıyorlar, ihanet ediyorlar. O gün, o gece bütün bu millet Allah'ın izniyle bu mücahede, bu gayret, bu aşkla, bu şevkle sokaklara çıktı. Mücadelesini gösterdi. Bizler de onların bir temsilcisiyiz, bu kadar yani. on beş Temmuz'da ben sokağa çıkmadım. Siz sokağa çıkmadınız. Diğeri çıkmadı. Mücadele gösterilmedi. on beş Temmuz'da sadece o gün o darbe girişimini yapanlar sokağa çıktı. Cumhurbaşkanı'nı kimse dinlemedi. Ne olurdu? Kimse kalkıp da tiyatro der miydi? Kimse kalkıp da kontrollü darbe der miydi? Demezdi. Çünkü mücadele yok ki. Zaten başa gelmişlerdi. Zaten oraya oturmuşlardı. O makamlardaydılar zaten. Niye desinler ki? Yani kısacası önceki darbeler nasılsa aynısı olacaktı. Öyle olacaktı. Göstermelik sonradan bir tane de bir seçim yapacaklardı. Aynı şeyler. Rabbim kusurlarımızı affeylesin. Bir daha böyle şeyler yaşatmasın. Bu ihanet şebekesinden de FETÖ'den de devletimizi, milletimizi muhafaza eylesin inşallah.